Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde Nare ile Şahin tekrar kaçacak mı? Zerrin Kaya'nın aleyhine ifade verilecek mi? Aliye Cihan'ı bırakıp Kanada'ya gidecek mi? Ecmel Cihan Deniz'in kendi torunu olduğunu öğrenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Nare ile Şahin tekrar kaçacak. Zerrin Kaya'nın aleyhine ifade vermeyecek. Aliye Cihan'ı bırakıp Kanada'ya gitmeyecek. Ecmel Cihan Deniz'in torunu olduğunu öğrenecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.